Şu gördüğün bütün zenginliği, bütün şatavatı, bütün her şeyi, lüksü sana vereceğim. Yeter ki benim önümde secde et bana der mi? Bugün yasa dışı işler yapan insanlar ya da yasa dışı hiçbir iş yapmayan ama Tanrı'dan da nefret eden bir sürü zengin var. Adam Tanrı'dan nefret ediyor, fabrikaları var. Tanrı diye bir şey yok kardeşim diyor. Herkes kendisinin tanrısıdır. Tanrı diyor benim. Ve ne yapıyor bu adam? Bu adam dünya kadar parası pulu var. Şimdi bu adamın parası nereden geliyor? Tanrı'dan mı geliyor zannediyorsunuz? Adam zaten Tanrı'dan nefret ediyor. Niye adamın parası Tanrı'dan gelsin? O yüzden de bugün hizmet eden ve bu hizmette işte ya bakmayın siz o ne kadar konuşursa konuşsun, Tanrı bizi zaten bereketliyor her şekilde, görüyorsunuz halimizi diyenler sizlere söylüyorum. O bereketiniz Tanrı'dan değil ki. Tanrı'dan bereketi olan insanın yaşantısından belli olurmuş. Bunu da ben söylemiyorum, yine Tanrı söylüyor. O yüzden de baktığımızda işte bu bizim için en büyük örnek olan Eli ve Samuel. Ya Samuel ve Eli. Bakın Eli güzel bir kahin, iyi bir kahin. Onun yetiştirdiği adam da güzel bir kahin, iyi bir kahin. İkisi de kim? Birisi Eli, birisi Samuel. İşte bunların ikisinin de oğulları var. Ama baktığımızda bunların ikisinin oğullarının da Tanrı'ya uygun insanlar olmadığını görüyoruz. Ama bunların ikisinde zenginlikleri var. Peki bunların oğullarının zenginliği nereden geldi? Şeytandan. Tanrı mı bereketledi onları? Hayır, şeytan. O yüzden de babalarının yerine geçebildiler mi? Babaları gibi Tanrı tarafından seçilip hizmet edebildiler mi? Hayır. Kendi kendilerine hizmet etmek istediler ama onlar yok oldular. Gördünüz mü? Yok oldular, yok oldular. İşte bu sebepten dolayı da yani bizler şöyle düşünemeyiz hiçbir zaman için. Böyle bir hakkımız yok. İşte efendim ya Maran abi sen öyle diyorsun ama bu adamları o zaman Tanrı görmüyor mu ya? Bunların bu zenginliği nereden geliyor ya? Bunlara baksana, bunların altlarında model model arabalar, evler, barklar, şunlar, bunlar. İyi de kardeşim dedik ya, zenginlik iki yerden gelir. Bir Tanrı'dan gelen zenginlik var ki bu zenginliği, hemen bu zenginliği de bak şöyle görebiliriz. Yani şimdi baktığımızda Yakup örneği bu işte çok güzel bir şey. Yakup ve Lavan. Lavan kimdi? Yakup'un kayınpederiydi. Lavan'ın zenginliği nereden geliyordu? Şeytandan. Peki Yakup'un zenginliği nereden geldi? Tanrı'dan. O yüzden de Yakup o zenginliği nasıl kullandı? Tanrı'ya göre kullandı. Lavan şeytana göre kullandı. Çünkü zenginlik oradan geliyor. Yani insanın zenginliği nereden geliyorsa onu da kullanırken ona göre kullanıyor. Oradan da belli olur. Peki lüksü, şatavatı kim sever? Şeytan sever. Peki şeytan neden insanlara bu lüksü, bu şatavatı bu kadar önemli gösterir?
Neden? Çünkü onun uğruna her şeyi yapabilsin diye. Anladın mı? Yani en güzel elbiseyi giymek için bir başkasının canını yakabilsin diye. Şeytan onu çok güzel gösterir. En iyi arabaya binmek için başka insanların hakkını tecavüz etsin diye şeytan onu en güzel gösterir. En iyi evde oturabilmek için başka insanları evsiz bırakabilsin diye şeytan onu güzel gösterir. O yüzden de sefahat şeytandandır. Tanrı'dan değildir. Tanrı'dan olmaz. Olamaz. Bir hizmetçi için böyle bir şey olamaz. Hizmetçi adamın sefahatla işi olmaz. Çünkü olmayacağını burada görüyoruz ya. Burada görüyoruz işte. Burada dünya kadar hizmetçi var bu kitabın içinde. Başından başlıyoruz sonuna kadar. Yani İbrahim'den başladık mı? Hizmet oradan başlıyor. İman oradan başladı. Başladığında bakıyoruz vahiy bölümüne kadar bir dünya hizmetçi var. Ama bu hizmetçilere bakıyoruz. Bu hizmetçiler hiçbirisi mal, mülk, şudur, budur, servettir, carttır, curt böyle şeyler yapmamışlar, biriktirmemişler. Ya biriktirenlere de bakıyoruz. Biriktirmek üzere olan hizmetçileri de görüyoruz. Tanrı onları yok ediyor. Bu kadar basit. O yüzden de yani biz diyemeyiz ki sefaat, yani bir hizmetçi sefaat içinde yaşamalı. Bir hizmetçi her türlü lüks içinde yaşamalı. Bir hizmetçi herkesten en iyi şekilde yaşamalı. Biz böyle bir şey söyleyemeyiz. Biz bunu söylersek o zaman bu okuduğumuz kitaba iman etmemiş oluyoruz. Biz böyle söylersek buradaki Tanrı'nın sözlerinin doğru olmadığını söylemiş oluyoruz. O yüzden de hizmetçi, Tanrı zaten onu ne kimseye muhtaç eder, ne işkence içinde yaşatır, ne de yani perişan bir vaziyette bırakır. Bırakmıyor da zaten görüyoruz burada. Görüyoruz ki Petrus hapishaneye giriyor ama hapishaneden Tanrı onu çıkartıyor. Görüyoruz ki Pavlus